Odak Dergisi'nden haftanın yorumunu sunuyoruz. Türkiye'de çok uzun zorlu bir haftayı geride bırakıyoruz. Yeni zamlar, artan hukuksuzluk, faşist saldırılar, korona. Önce CHP Mersin mitingi moral verdi. Değerlendirmesini konuşmamızın sonunda yapacağız. Türk lirasının dolar karşısında hızla değer kaybetmesiyle birçok ürüne ard arda yeni zamlar gelmeye başladı. Kasım ayı içerisinde İstanbul'da 2 liradan satılan 230 gram ekmeğe %25 zam gelmiş. 2,5 liraya satılmaya başlamıştı. Son yapılan zamlarla birlikte ekmek ve simit 3,5 liraya satılmaya başlandı. İktidarın engellemelerini aşarak halka ucuz ekmek satan muhalif belediyeler önündeki kuyruklarsa artıyor. Neredeyse her ay gelmesine alışkın olduğumuz bir zam daha çok gecikmedi. BOTAŞ'ın Aralık ayına ilişkin yayınladığı satış tarifesine göre sanayi ve enerji santralleri için doğalgaza %20 zam yapıldı. Konut abonelerinin tarifesi henüz değişmediği halde bu zam ürünlerin fiyatına yansıyacaktır. Erdoğan'a bakan dayanmıyor. Hazine ve Maliye Bakanı gene değişti. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile görevden af talebi kabul edilen Lütfi Elvan'dan boşalan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda basında Fethullah Gülen ile fotoğraflarını gördüğümüz Nurettin Nebati atandı. İlgilenenler böylece 3 yılda 3. Ekonomi Bakanı ile 4. Merkez Bankası Başkanı'nı gördüler. Ekonomi kötü durumda ve ayrıca Erdoğan doları kasten yükseltiyor. Dolar yükselttiklerinde döviz dalgalanmasında yabancı ve yandaş işbirlikçi spekülatörler döviz satıyorlar. Döviz düşünce tekrar satın alıyorlar. Böylece kısa sürede büyük kazanç elde ediyorlar. Dövizin yükselmesi sayesinde dövizi elde tutanlar ucuza kapatmalar sayesinde servetlerine servet katıyorlar. Ayrıca rejimin bu konudaki en önemli amaçlarından birinin Türkiye'nin dışa sattığı mallarını daha çok ucuzlatmak ve içeride ücretleri düşürmek ve böylece Türkiye'yi ucuz emek cehennemine dönüştürmek olduğu görülüyor. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı 13 Eylül tarihinde 2022 yılı için serbest piyasadan elektrik enerjisi alımı ihalesi düzenledi. Kışlalar ve komutanlık binaları için düzenlenen elektrik alım ihalesinde sonuçlar yine şaşırtmadı. AKP'nin zengini Cengiz Holding, Erdoğan'ın prensi Ebubekir Tivnikli'nin Eksim Holding'i ve Beşli Çete üyesi Limak Holding ihaleleri paylaştı. İhalenin 131 milyon TL'lik dilimini Cengiz Holding, 91 milyon TL'lik kısmında Eksim Holding aldı. Limak Holding ise 11 milyon TL'lik kısmını aldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücreti artıracaklarını belirtti. Bilindiği gibi Türkiye'de milyonlarca işçi asgari ücretin altında, çoğunluk emekçi ise asgari ücretten çalışıyor. AKP'nin artan hayat pahalılığını karşılayacak ücret artışı yapmayacağı elbette biliniyor.
Ağır hukuk ihlalleri bu hafta da sürdü. Devrimciler hapislerde yatarken baskılardan muhalif sermayedarlar ve sağ partiler de payını alıyor. 4 yıldır iddianamesi dahi hazırlanmadan tutuklu yargılanan Osman Kavala'nın gene serbest bırakılmaması üzerine Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 2 Aralık'ta Türkiye hakkında ihlal prosedürünü başlatma kararı aldı. Kavala'nın serbest bırakmaması halinde Türkiye'nin yaptırımlara maruz kalması ve Avrupa Konseyi'nden ihraç edilmesi bekleniyor. Kavala'nın yeni duruşması 17 Ocak 2022'de görülecek. Avrupa Konseyi ayrıca HDP eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın da serbest bırakılması çağrısını güçlendirilmiş bir şekilde yeniledi. Rejim muhalif sağcılara karşı da şiddet kullanmayı sürdürüyor. 28 Kasım'da Türkeş'i anmak amacıyla Ankara Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde bir araya gelmiş olan muhalif Türkeşçiler bir grup MHP'linin saldırısına uğradı. Saldırının polisin denetiminde yapıldığı görüldü. Bahçeli saldırıyı kınamadığı gibi Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı suçladı. MHP Mansur Yavaş'ı suçlamakla kalmadı. TRT Tele1 yayın yönetmeni Merdan Yanardağ'ı da tehdit etti. Tehdidi bizzat Bahçeli'nin yardımcısı Semih Yalçın yaptı. Deva Partisi kurucularından Metin Gürcan gizli bilgileri yabancı ülke temsilcilerine para karşılığında vererek siyasal ve askeri casusluk yaptığı iddiasıyla tutuklandı. Metin Gürcan basında çıkan haberleri danışmanlık hizmeti olarak derleyip yorumladığını açıklarken Erdoğan'ın baş danışmanı İbrahim Kalın'ın ünlü bir CIA kuruluşu olan Stratfor'un belgeli çalışanı olduğu da biliniyor. Muhalif partilere FETÖ'cülük suçlamaları yapılırken AKP iktidarı yeni Hazine Bakanı'nı Gülen'in çevresinden seçiyor. Seçtiğimiz dünya haberlerine geliyoruz. 28 Kasım Pazar günü Honduras'ta yapılan başkanlık seçimlerini solcu Özgürlük ve Yeniden Kuruluş Partisi adayı Xiomara Castro kazandı. Seçim kampanyasını savaşa, nefrete, ölüm mangalarına, yolsuzluklara, uyuşturucu ticaretine ve örgütlü suçluluğa karşı mücadele üzerinde yoğunlaştıran Xiomara Castro, Honduras'ın ilk kadın başkanı oluyor. Bu başarı Bolivya, Nikaragua ve Venezuela gibi ülkelerde gelişen sol rüzgarlara bir yenisi oldu. Sıra Brezilya'da. Güney Afrika'da koronanın yeni varyantı saptandı. Dünya Sağlık Örgütü yeni mutasyona Omikron adını verdi. Ortalığı yaygaraya veren batılı ülkeler Afrika ülkelerine seyahat yasağı koydular. DSÖ Genel Sekreteri Tedros bu durumu eleştirdi. Üçüncü doz aşı uygulamasına hız veren zengin ülkelerle aşı sıkıntısı yaşayan yoksul ülkeler arasında uçurumun derinleştiğine işaret eden Tedros, aşı dağılımında adalet sağlanmadığı ve kamu sağlığında etkili adımlar atılmadığı sürece yeni varyantlara davetiye çıkarılmış olacağı uyarısını yaptı. Batılı ülkeler sınırlarını yeni koronavirüsünün hızla yayıldığı Afrika'ya kapatırken Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ekonomik konuların görüşüldüğü Çin-Afrika İşbirliği Forumu'nda bir açıklama yaparak Afrika'ya 1 milyar doz koronavirüs aşısı bağışlayacağını duyurdu. Geride bıraktığımız haftada Almanya'da Merkel'in gidişi ve yeni hükümetin gelmesi yoğun tartışıldı. Sosyal Demokratların liderliğindeki yeni hükümetin başkanı Olaf Scholz, önceki hükümette başkan olan Hristiyan Demokrat Merkel'in Maliye Bakanıydı. Almanya'nın yeni hükümetinin Türkiye'ye karşı politikalarını değiştirmeyeceği bekleniyor. Dışişleri Bakanlığı'na getirilen Heiko Maas bir kısım muhalif basında Can Dündar'ın arkadaşı olarak takdim edildi. Maas, Yeşiller Partisi milletvekilidir. Hem Yeşiller Partisi hem de Maas'ın çok ABD yanlısı olduğu biliniyor. Dolayısıyla Almanya'da Sosyal Demokratlar, Liberaller ve Yeşiller Koalisyonu hükümetinin giden hükümetten daha ABD yanlısı olması riski bulunuyor. Biden yönetimiyle birlikte AB ülkelerinin daha çok ABD yanlısı davranmaya başladıklarını not edelim. Yeni hükümetin Türkiye politikasının ise pek değişmesi beklenmiyor. ABD emperyalistlerinin Rusya ve Çin üzerinde yoğunlaşmak amacıyla Orta Doğu'yu İsrail ve müttefiklerine emanet ettiği görülüyor. Birleşik Arap Emirlikleri Erdoğan ile İsrail'in yakınlaşmasını sağlıyor. Erdoğan'ın yakın zamanda ağır sözler kullanarak atıştığı Suudi Arabistan, Mısır ve BAE ile barışırken Suriye'yi ısrarla istikrarsızlığa sürüklemesi ABD ve İsrail'in Suriye politikasına da hizmet ediyor. Erdoğan aynı zamanda Suriyeli mültecileri kullanarak kapitalizme ucuz iş gücü sağlıyor. 2 Aralık'ta başlayan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı 28. Dışişleri Bakanları Konsey toplantısında ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya meslektaşı Sergey Lavrov üzerinden Rusya'yı tehdit etti. Batılı ülkeler Rusya'nın komşusu Ukrayna'yı da NATO'ya alarak Rusya'yı daha yakından kuşatmaya ve Karadeniz'i NATO gölüne çevirmeye çalışıyor. AKP hem Ukrayna hükümetini hem de NATO genişlemesini destekliyor.
Haftanın yorumunu Türkiye ile bitiriyoruz. CHP 4 Aralık'ta Mersin'de başarılı bir mitinge 100 bini aşkın kitlenin katıldığını bildirdi. Miting, halkın AKP iktidarına tepkisinin ifadesi oldu. CHP mitinglere devam edeceğini de açıkladı. Başarılı mitingin sadece halkın gazını almak gibi bir şekilde boşa çıkmaması için örgütlenmemiz gerekiyor. Ülkemiz kapitalizmin ucuz emek cehennemine çevriliyor. Ülkemize sahip çıkmak için örgütlenmemiz gerekiyor. Seçimler yaklaşırken ve her an bir baskın seçim konuşulurken Türkiye solu birlik ve ittifak olanakları üzerinde yoğunlaştı. Geçtiğimiz çarşamba akşamı Demokrasi Okulumuzda bu gündemle tartıştık. Demokrasi Okulu 8 Aralık çarşamba günü aynı tartışmayı devam ettirme kararı aldı. Geçtiğimiz hafta kadınların şiddete karşı Türkiye'de ve dünyada alanlara çıkması büyük moral verdi. Biz de hafta boyunca gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da ülkemizdeki mücadele ile dayanışma içinde daha aktif olmanın sevincini yaşadık. Önümüzdeki haftaya aynı heyecanla giriyoruz. Faşizm yenilecek, halk kazanacak. İyi günler.